Herhangi bir sınırlama yok, herhangi bir kriter yok. O yüzden tavuk besiciliğinden elde edilen kazançlar stopaj usulü vergilendiriliyor. Bunu da bir parantez olarak söylemiş olalım. Kanatlı hayvanlarda da tavuk üzerinden örnek verecek olursak biz kasaplık piliçleri et tavukçuluğu veya yumurta tavukçuluğu şeklinde ikiye ayırabiliriz. Et tavukçuluğu 6-8 haftada 2 kilograma yakın canlı ağırlığa ulaşan tavuklar satışı aynı yıl yapılıyor. O yüzden dönen varlıklar grubu içinde inceleniyor. İlk etapta 150 ilk madde malzeme hesabını, daha sonra maliyetleri yüklemek için 151 yarı mamul üretim hesabını alıyoruz. Satış anında da 151 nolu hesaptan çıkartıp 152 nolu hesaba aktarmamız gerekiyor. Yumurta tavuklarında ise bunlar 78 hafta yumurtladığını göz önüne aldığımızda bir yılı aşan süre içinde işletmede kalacakları düşünülüyor. Duran varlıklar grubu içinde inceleniyor. İlk etapta 150 ilk madde ve malzeme hesabını alıyoruz. Yumurtlamaya başlayıncaya kadar 258 yapılmakta olan yatırımlar hesabında inceliyoruz. Yumurtlamaya başladıktan sonra da 256 diğer maddi duran varlıklar hesabını alıyoruz. Tavukları bu hesaba aldıktan sonraki maliyetler bizim yumurta maliyetlerimizi oluşturuyor. Burada şöyle bir sıkıntı var tabii ki. Yumurta yemiş olduğu yemin tamamını tavuk yapıyor da kendisi nasıl yaşıyor diye. Ben inekler için baktım duruma. İnekler için genelde deniyor ki yaşamını sürdürebilmesi için kendi canlı ağırlığının 40'ta biri kendisine, geri kalanını da süt üretimine harcadığını varsayılıyor. Bu konuda çalışma yapılırsa da iyi olur ama zor bir çalışma olur çünkü her inek türü bir tane değil, yani birden fazla. Baktığıma göre Türkiye'de 50 çeşit mesela küçükbaş koyun türü var. Yani bunu türlerine göre de bir veteriner vasıtasıyla araştırmakta fayda var. Şu andaki uygulama yapılmakta olan yatırımlardan doğrudan 255'e 256'ya alındığı takdirde süt bundan sonraki kalan kısmını tüm maliyetleri sütün maliyetini oluşturacak şekilde kayıt ediyoruz. TMS 41 açısından duruma baktığımızda yine dönen varlık duran varlık ayrımı yapılıyor. Dönen varlıklar 150 ilk madde malzemeden alıyoruz. 164 kanatlı hayvanlara aktarıyoruz. Duran varlıklarda ise 150 ilk madde ve malzemeyi alıyoruz. Buradan 238'e, oradan da 234 nolu hesaba aktarmamız gerekiyor. Biz burada 238 nolu hesabı atlamışız. Özür dileriz o konuda.
Hesapların mahiyetine baktığımızda borçlandırma ve alacaklandırma kısımlarında katlanılan üretim maliyetleri, kanatlı hayvanların belli büyüklüğe erişmişlerin satın alınması, değer artışları, doğum suretiyle çoğalması durumunda borçlandırıyoruz. Diğer durumlarda bu hesabı alacaklandırıyoruz. Şimdi kanatlı hayvanlar hesabını da alt başlıklar altında incelersek tavuk, hindi, kaz ve diğer kanatlı hayvanlar şeklinde bölümleme yapabiliriz. Bu tavuklar için örnek verdik. Üretilmekte olan civcivlerle satışa hazır tavuklar şeklinde bir ayrıma gidilebilir. İşletmenin ihtiyacına göre bölümleyeceği bir unsur. Duran varlıklarda izlediğimiz kanatlı hayvanları ise büyüme evresini tamamlamış ve tamamlamamış şeklinde ayırabileceğimiz gibi olgunlaşmış veya TMS 41'deki ifadesiyle olgunlaşmış ve olgunlaşmamış şeklinde de ayırma imkanımız var. Tekrar ben sözü Özgür hocama bırakıyorum örnek uygulama için.
Evet. Kanatlı hayvanlarla ilgili örneğimizi yapalım. Geçiyoruz. Yıllık mali tablo düzenleyen ABC Hayvancılık İşletmesi etlik pirinç piliç üretimi yapmaktadır. 15.10.2013 tarihinde tanesi 1 TL'den 10.000 adet civcivi satın almış olsun ve karşılığında da çek teşhir edilmiştir. Civcivlerin yetişme dönemi 90 gündür. Civcivlerin satın alınması yine bildiğimiz kayıt 150'ye ilk madde ve malzeme olarak aldım. 1 liradandı. 10.000 tanesi 10.000 lira. TMS 41'e göre de değişiklik yok. Aynı kaydımı TMS 41'e göre de atabiliyorum. 15.10.2013 tarihinde 12.000 liralık tavuk yemi alınarak karşılığı bankadaki hesaptan ödenmiştir. Yine ham madde alımımız devam ediyor. Tavuk yemi satın alınması kaydımı attım. TMS 41'de yine değişiklik yok değerli arkadaşlar. 31.12.2013 tarihine kadar civcivler için 6.000 liralık yem, 3.000 liralık direkt işçilik gideri ve 1.000 liralık da genel üretim giderine katlanmış oluyorum. Bakınız vergi mevzuatına göre hepimizin bildiği kaydı atıyorum. 710, 720, 730, 150 ilk madde malzemeden düştüm. İlgili aktif ve pasif hesaplardan 4000 lira kısmı da düştüm. TMS 41'de yine değişiklik yok. Defter kayıtlarım bu şekilde. 19-20 bin liralık toplamda bir yarı mamul üretimim söz konusu. Vergi mevzuatına göre normal kaydımı atıyorum. Bakın TMS 41'e göre de yine burada 151 vergi mevzuatına göre atmıştım. Taslak tek düzen hesap planında yer alan kanatlı hayvanlara ilişkin 164 kanatlı hayvanlar hesabını kullanabilmek mümkündür burada. Yine alt kırılımlarını görebiliyorsunuz. Bunlar farklı farklı uygulanabilmektedir.
Bakın vergi mevzuatına göre kayıtlı bedelim 20.000 lira. TMS 41'e göre kayıtlı bedelim de 20.000 lira olarak görünüyor. 31.12.2013 tarihinde kümes hayvanlarının gerçeğe uygun değerinin 17.500 lira olduğunu tespit ediyorum ve tahmini satış maliyetlerinin de 1500 lira olduğu tespit olunmuş. Tahmini satış maliyetimiz neydi bizim? Pazara götürme maliyeti artı satış noktası maliyetimiz idi. Gerçeğe uygun değerden de bunları çıkardığımız zaman net gerçeğe uygun değeri buluyorduk. Net gerçeğe uygun değerimiz de 17.500 lira benim gerçeğe uygun değerim vardı. 1500 lira da tahmini satış fiyatım oluştu. Arasındaki fark 16.000 lira olarak ortaya çıktı. Buradan da benim kayıtlı bedelimle kıyaslama yaptığım zaman 4.000 liralık değerleme azalışı, yani canlı varlığın değerleme azalışı ortaya çıkıyor. TMS 41'e göre yapacağım kayıt yine bildiğiniz üzere TMS tek düzen hesap planında taslakta yer alan 628 canlı varlık değerleme azalışlarından, yani kanatlı hayvanın maliyetinden düşmüş oluyorum arkadaşlar 4000 lira olarak. Ne oldu benim vergi kayıtlarım? Vergi mevzuatına göre bir değişiklik yok. 151'indeki rakam kayıtlı bedelim 20.000 lira. Fakat TMS 41'de 4.000 lira değerleme azalışım oluştuğu için benim rakamım 16.000'e düşmüş oldu. 14.02.2014 tarihine kadar tavuklar için 3.000 liralık yem. Bakın ikinci döneme geçtim. 2500 liralık direkt işçilik ve 1500 liralık da genel üretim giderine katlandım. Ve bu tarihte tavuklar için tavukları 35.000 liraya da sattım. Bu tarihte tavukların gerçeğe uygun değeri 36.500 lira olarak tespit olunmuş. Tahmini satış maliyeti ise 2500 lira. Gerçeğe uygun değerinde değiştiğini görüyoruz burada arkadaşlar ikinci dönemde. Kayıtlarım vergi mevzuatına göre değişmiyor. TMS 41'e göre de değişmiyor. Çünkü ne kullandıysam onları giderleştirmiş oluyorum. İlgili maddeleri düştük. Bakın vergi mevzuatına göre oluşmuş olan yarı mamulüm 7.000 liraydı. Yine TMS 41'e göre de 151 değil. Sadece farkım 164 hesabı kullanıyorum. Vergi mevzuatına göre oluşan 20.000 lira ilk dönemde oluşmuştu. Katlandım hatırlayın. 7.000 lira da şimdi oluştu. 27.000 liralık yarı mamulüm oluştu. TMS 41'de de 20.000 liralık vardı kayıtlı bedelim. 7.000 lira da şimdi oluştu. Fakat o dönemde oluşan 4.000 lira azalışı da düştüğüm zaman 23.000 lira kayıtlı bedelim oluyor değerli arkadaşlar. Gerçeğe uygun değerim, şimdiki gerçeğe uygun değerim 36.500 lira. Buradan da tahmini satış maliyetimi düştüğüm zaman 2500 lira da oydu.
34 bin lira olarak net gerçeğe uygun değerime ulaşıyorum. Net gerçeğe uygun değerimden de kayıtlı bedelimi düşünce canlı varlık değerleme artışım ortaya çıkıyordu. Bu da 34 bin eksi tartıldığı gördüğünüz 23 bin, 11 bin lira değerleme artışım söz konusu. Kayıtlarımda da bu sefer 11 bin liralık kanatlı hayvanlarımın arttığını göreceksiniz. Ve diğer kısımda 605 canlı varlık değerleme artışı olarak kayıt altına almış oluyorum. Şimdi son olarak ben kayıtlarıma bakıyorum. Oluşan vergi mevzuatına göre 151 yarı mamulüm 27 bin liraydı. TMS 41'e göre ise 164'te 23 bin artı 11 bin, 11 binde azalışım vardı. 44 bin olarak, özür diliyorum, 34 bin olarak ortaya çıkmış oldu. Bakınız burada da özeti görmüş olacaksınız. Örnek uygulama 7. Yine öbürü tavukçuluktu. Şimdi yumurta üretimi ile alakalı olarak bir örnek vermek istedik. Yıllık mali tablo düzenleyen KLM Hayvancılık İşletmesi yumurta üretiminde bulunmak amacıyla bedeli kasadan ödenmek üzere 1.07.2013 tarihinde tanesi 2 liradan 10.000 adet civciv almış. Civcivlerin yetişme dönemi de 180 gün olarak belirleniyor. Normal kayıtlarımız değerli arkadaşlar. Bunları artık kısa kısa geçiyorum. 150'ye attım. TMS 41'de herhangi bir değişikliğim yok. 31.12.2013 tarihine kadar civcivler için katlanılan maliyetlerim şunlar. Direkt madde malzeme giderim 18.000, direkt işçilik giderim 12.000, genel üretim giderlerim ise 10.000 TL olarak belirlenmiş. Bakın vergi mevzuatına göre ve TMS 41'e göre herkesin bildiği kayıtlar. Defter kayıtlarım bu şekilde ve toplam üretim maliyetlerimi aktifleştiriyorum. Ne yaptım şimdi? Yumurta üretimi olduğu için üretim daha ortaya çıkmadı. Çıkıncaya kadarki kısım vergi mevzuatında 258 yapılmakta olan yatırımlar hesabında takip ediyorum. 60 bin liraydı toplam harcamam. TMS 41'de de yine taslak tek düzen hesap planında yer alan hesap, hocam da bahsetmişti.
Yapılmakta olan canlı varlık yatırımları olarak toplamda 60 bin lirayı kayıt altına aldım. Bu zamana kadar yaptığım harcamalar. Ne oldu benim? Vergi mevzuatına göre şu ana kadar katlandığım giderim 60 bin. TMS 41'e göre kadar katlandığım giderim de 60 bin olarak ortaya çıktı. Dönem atlıyorum. 31.12.2013 tarihinde kümes hayvanlarının gerçeğe uygun değerinin 65 bin lira, tahmini satış maliyetlerinin ise 5 bin lira olduğu tespit olunmuş. Yine aynı şekilde gerçeğe uygun değerden net gerçeğe uygun değeri tespit ediyorum. Satış maliyetim, tahmini satış maliyetimi düşüyorum. 60 bin lira net gerçeğe uygun değer. Net gerçeğe uygun değerle kayıtlı bedelim aynı olduğu için herhangi bir değer artışı ya da azalışı söz konusu değil. Dolayısıyla TMS 41'e göre bir kayıt atmama gerek yok. Şimdi atladım, özür diliyorum. Gerçeğe uygun değer 31.12.2013 tarihiydi. 15.01.2014 tarihine kadar tavuklar için ayrıca 3000 liralık direkt ek madde, 1500 liralık direkt işçilik ve 500 liralık da genel üretim gideri yapılmış. 15.01.2014 tarihinde ise tavuklar yumurta vermeye başlamış. 15.04'te ölçülen gerçeğe uygun değer ise 70 bin lira tavuklara ilişkin. Bakınız yine normal vergi mevzuatına göre ve TMS 41'e göre giderleştirdiğim rakamlarım, hesaplarım aynı. Burada defter kayıtlarım. Üretim maliyetlerinin aktifleştirilmesi dediğim zaman bakın 258'den halen devam ediyor. 5000 liralık şimdi harcamam yaptım. 258'den de toplamdaki tüm harcamamı yer alan 60.000 önceden vardı. 5000 de şimdi oluştu. Nereye virmanlıyorum? 256 diğer maddi duran varlıklara virmanlıyorum. Yani artık hazır halde. 238'i çalıştırıyoruz biliyorsunuz TMS 41'e göre. TMS 41'de de çağ değişimini 70.000 lira benim gerçeğe uygun değerim vardı. Tahmini satış maliyetimizi burada almadık. Net gerçeğe uygun değerimle kayıtlı değerim arasındaki fark da 5.000 lira olarak ortaya çıkıyor. 5.000 liralık canlı varlık değerleme artışım söz konusu. Bakın 238'den düştüm. Buradaki aktifleştirmeyi yapıyorum TMS 41'e göre. 238'den 234 kanatlı hayvanlara aldım artık rakamımı. 5.000 liralık da değerleme artışım vardı. Bunu da kaydettim. Ne oldu benim? 258 vergi mevzuatına göre 65.000, 256'ya aktardığım rakam 65.000. TMS 41'de ise 5.000 liralık bir değerleme artışım söz konusuydu. Onunla beraber 234 kanatlı hayvanlarda 70.000 liralık bir yumurta bedelim oluşmuş oldu. 15.01.2014 ile 31.12.2014 tarihleri arasında tavuklar için katlanılan maliyetler, bakın halen maliyete katlanmaya devam ediyorum. 30.000, 11.000 ve 9.000 olarak hesaplarımız yine aynı. 710, 720, 730, TMS 41'de değişikliğim yok. Tavukların yararlı ömürlerinin 2 yıl olduğu ve bugünkü değer cinsinden tavukların ekonomik ömürleri sonunda 20.000 liraya da satılacağını tahmin ediliyor.
Bakın 2 yıl ömür vermiştik amortisman. Amortisman tutarım 65.000'den yarısı 32.500. Bunu da üretim giderini aldım. TMS 41'de daha önce de bahsetmiştik. Gerçeğe uygun değerle değerlendiği için herhangi bir amortisman uygulaması söz konusu değil. Dolayısıyla da kayıt atmıyorum. Bakın şimdi vergi mevzuatına göre benim oluşan rakamım ve TMS'ye göre oluşan rakamlarımı göreceksiniz. 550.000 adet yumurta üretilmiş ve bu yumurtaların satış maliyeti düşülmüş. Gerçeğe uygun değerinde 150.000 olduğu, tavukların değerinin de 70.000 olduğu tespit olunmuş. Bakın vergi mevzuatına göre 151'de oluşan benim toplam rakamım amortisman dahil 82.500 lira arkadaşlar. 152'ye aktardığım rakamda bu yumurtaların toplam oluşan maliyeti. TMS 40